O zaman.
Hadi bakalım. Sesleri duyuyorsunuzdur.
Şu anda büyük ihtimal zaten silahlarını otel odalarına koyuyorlar. Bence gereksiz şey yapmayalım. Dışarıdayken yakalamamız lazım onları.
E, dışarı çıkmayacaklar ki Southside güvenli diye. Sırf polis giremiyor diye oraya giriyorlar. Bence baskın atalım.
Size kalmış, şefle iletişime geçin.
Bence de baskın en, en mantıklı çözüm ya.
Anlaşılmadı.
Arkadaşlar ee, şu şahıslar ee, hudutlarına mı kaç sağladılar?
Olumlu.
Anlaşıldı. Bir izin alıp ee, yazı çıkarttırıp baskın uygulayabiliriz. Ben halledeceğim onları.
Anlaşıldı. Sen hallet, bizi de bilgilendir.
Arkadaşlar niye herkes e, şeyini kullanmıyor?
Bütün SWAT'lar burada mı?
Neden yani hani tesis kodu kullanmıyor? yüz bir konuştu.
Şefim merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hangi hududa kaçış sağlamışlardı?
Nasılsınız?
Ya teşekkür ediyorum, teşekkür ederim
Bro.
Maskeyi çıkartır mısınız?
ya. Bizim ya ama dışarısı kar komiserim, burnum üşüdü, kıpkırmızı oldu, bir bakın.
Anlaşıldı.
Burası sıcak, klimalar açayım ben size ya. Telefondan hemen.
İyi, çıkartayım ben maskeyi. Burnum dondu ya. Baksanıza soğuktan yara oldu bir suratım.
Hı, tamam, uygulamadan gönderdim. Sıcacık olur şimdi burası.
İnşallah. Ya bizim bu dünkü kamera, kamera kayıtları ile ilgili bir mevzu vardı da Crips çetesiyle alakalı.
Devletimiz bize bakıyor. Hı hı. Nedir?
Ee, o konuyu biz çözdük şimdi kendi aramızda Crips'lerle. Şimdi James kardeşimizi arayacağım.
Hı hı.
Onlar da gelsin. Onlar da zaten kamera kayıtları örneklerini göndermişsiniz bu arada. Ee, onlar da bir gelsin isterseniz.
Benim bir bilgim yok. Birimler ilgileniyordur muhtemelen.
Aa, aynen David, David komiser vardı başında ama
Evet.
David komisere ulaşma şansımız varsa eğer ben maksimum bir dört beş dakika içerisinde uğrayacağım en azından otele gidip adamlarla görüşüp. Uygun mudur?
Tamam, uygundur. Yani ne için tam anlayamadım.
Ya, ya bu şehirde bir tanesi çocuğun veledin teki sanırım, bilmiyorum, yaşı da belli değil.
Hı hı.
Ee, bana özeniyor galiba benim hani Çin sanayisi versiyonum arkadaş.
Hmm, anladım. Çakma diyorsunuz.
Evet evet gözleri falan bana benzetmiş, saçı maçı. Ya ben içeride galeride bir şeyle uğraşırken adam dışarıda polis tarafından kovalanıyormuş zaten. Hani James kardeş bunu görünce hani geldi döndü, ben dedi senin olmadığını anladım, senin hakkını yemişiz, özür dileriz falan filan dedi. Şimdi davayı geri çektireceğiz, hani suçlamayı geri çektireceğiz.
İçin hazırlıkları yapalım mı?
Anladım.
Arkadaşlar siz hazırlıkları yapın, ee, haber vereceğim.
Tamamdır şefim, görüşürüz, kolay gelsin.
İnşallah hayırlı olur.
Çıkarayım bir tane.
Hakkınızda ne diyeyim.
İnşallah. Teşekkürler, kolay gelsin.
Bizim yapacağımız bir şey olursa buradayız.
Tamamdır biliyorum. Teşekkürler, kolay gelsin.
Görüşürüz, sağ olun.
Benim sabah bir baltalanma olayım vardı.
SWAT'lar burada mı şu an?
Tahsin Yılmaz yakalandı ama onunla ilgili bilgi alabiliyor muyum?
Olumlu, tüm SWAT birimleri burada.
Tesis acayip yoğun şu an.
Anlaşıldı. Bir tane çıkarıyorum o zaman.
Anladım.
Şimdi bir tık kısayım, olur mu?
Anlaşıldı.
Baskın izni olumlu mu?
Olur olur. Oo, o tesis neymiş öyle ya?
Şu anlık hazırlıklarınızı yapın arkadaşlar.
Büyük.
S M G alıyor muyuz?
Benim bu
Ee,
Beyler bir
sabahki ihbarla ilgili bir
arkadaşlar izin çıksın.
sakin.
gelişme var mı?
Herkes bir gelsin mi L S P D arkadaşlar?
İzin çıksın, ondan sonra alırsınız.
De normal devriyenize davet, davet ede, e, devam edebilirsiniz arkadaşlar. yüz bir konuştu. Tesisi bir tık meşgul etmeyin lütfen. Evet. Son söylediğinizi duyamadım.
Şimdi şöyle ki benim aa, sabah bir yaralanmam vardı. Kişiyi gördüm. Bana baltayla saldıranı.
Hı hı. Evet.
E, Spor yaparken geldi. Selam verdi. Sonra ne bakıyorsun lan dedi. Çekti burada beni falan filan.
Böyle sebepsiz yere yani.
Aa,
Hani hiç geçmiş olmadan, aranızda bir şey olmadan.
yani ya, yani aynen öyle.
Sorun yük şeylik ya. Adalet Bakanlığı yani yukarıda çözülür bu sorun ya. O yasak biliyorsunuz.
Ya onu onu hallettik ya. Ee, yok yok yasak değil ya.
<clears throat>
Onu biz hallettik hani ya, şey hani haytalını yaptı biraz arkadaş. Öyle bir sıkıntımız yok.
Genç genç.
Tabii tabii gençliğine verdik biz. Polis departmanımız ilgilensin istedik.
Tamam. Yine bir şey olursa biz buradayız.
Ya departman o Tahsin Yılmaz yakalanmış mı ya da yakalanma kararı var mı?
O arkadaşın peşin, peşindeyiz yani, aramızda kalsın.
Bakma şansınız var mı? Tamamdır. Teşekkürler şefim.
Tamam.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Lan benim arabayı mı çekiyorlar?
Evet, bakalım. yüz bir konuşuyor arkadaşlar. Tahsin Yeşil'in durumu nedir? Yakalayabildiniz mi? Ha.
Olumsuz efendim, hala aramaktayız.
Arda, şu e, şeyi bir halleder misiniz ya? Tahsin Yeşil olayını bir çözer misiniz? O arkadaşı bana bulur musunuz?
Anlaşıldı mı?
Teşekkürler. İnşallah yayında bir donma monma yoktur ya. Aradan çağıralım bari ya. Eyvallah gülüm. Vay vay vay. Aleykümselam Yasir'im, hoş geldin. Ya ne yapıyorsun ya? Bunu yapma işte ya. Bunu yapma ya. Tamam lütfen. Yapma bunu. Dezavantajlı duruma düştün ama.
Kar yağdı bugün.
İki bir konuşacaksa seni devreye ara veriyorum. Markete gidiyorum.
Yakup, o adamın peşindesin sanırım.
Evet evet müdürüm, devam edin siz de isterseniz.
Vurunca tekerler gitti lan. Zekalı herif ta burada önüme çıkılır mı ya? Mal. Arkadaş ya. Yerel ikicileri. Kendi başımıza olsa hepimiz döndürelim değil mi arkadaşlar? Evet işte abi çek. Hadi bakalım. Aleykümselam Abdurrahman, hoş geldin.
Aranan araç kırmızı bir Gran Turismo, bilginiz olsun.
Motel önündeydi sanırım o araç az önce.
Olabilir müdürüm.
Arkadaşlar baskın için izin verildi.
Tamam, herkes P D'ye toplansın arkadaşlar.
iki yüz
Kombat pistoller yeterli olacaktır şimdilik.
Olumsuz arkadaşlar, hepsinde Tek nine var.
Olumlu.
Yani hepsinde Tek nine var.
Ee, yerlerde tek line var. Onun haricinde e, diğer şahıslarda tek line gördünüz mü?
Yani ben üç tane Tek nine gördüm onlarda şu an sıktıkları için.
M K iki alalım. Duruma göre alırız o zaman. Kullanırız M K iki.
Aynen aynen.
E şöyle yapalım.
Taramalı...
Herkes bir anda M K iki al almasın. E, üst rütbeler e, belli kişilere versin. Onun haricinde kimse e, otomatik silah almasın arkadaşlar.
SWAT birimi kullanabilir o zaman.
Aynen arkadaşlar.
Konuşan kim arkadaşlar? İzini alan.
Operatör e, Kıdemli Çavuş Fethi Şahin.
Anlaşıldı Fethi.
Arkadaşlar herkes baskın kıyafetlerini giysin.
Anlaşılmadı.
Arkadaşlar baskına gidecek.
Arkadaşlar
lütfen baskın kıyafetlerini giyin.
Evet, baskın kıyafeti ayarlayacağız arkadaşlar. Herkes kıyafetçi L S P D'deki.
E, belli bir kıyafetimiz var mı?
Ee, parayı da siz kazanıyor musunuz?
Niye takılıyoruz ya? Pardon.
iki yüz elli dolar
Kıyafet var mı ki?
Kıyafetler ayarlanacak arkadaşlar.
değil mi?
Gelin soyunma odasına. İrfan sen de gel.
Onlara da haber verelim de işe çıkmasınlar. Şey çavuşum anladınız siz.
Ben dedim artık, ben arkadaşların komiğine gitti ama yapacak bir şey yok.
Oy maşallah. Bura nere böyle ya? Pedro gel biz dışarı <laughs> gidelim. Başka elbiseyle giyelim yürü. Aracın var mı burada?
Benim var mı?
Burada var müdürüm.
Benim yok, ben alabilirim.
Ha Mehmet sen misin? Gel.
Garajdayım müdürüm.
Ben ön tarafa geçiyorum. Garajda mısın sen?
O bir SWAT zırhı var ya bir tane.
Evet çıkıyorum.
Polis, polis polis yazıyor.
Tamam geliyorum ben de geliyorum.
Zırhı o zaten garanti. Aşağıda kargo o, bir tane pantolon var.
Zırhlıyla mı çıkıyorsun? Zırhlıyla gitmeyelim ya. Normal araçla gidelim.
Müdürüm bununla gidelim de hemen geliriz.
Hayır hayır bu dikkat çeker gel.
Bekleyin geliyorum. Müdürüm araç var burada.
Şey mi, izninizle aklımda bir plan var, söyleyeyim mi? Ee, bu silah konusunda.
Tamam biraz daha toplanalım da.
Yok, silah konusunda diyorum.
Toplanalım herkes bir kullansın. Tamam. Nedir?
Şimdi e, yetkililer alsın önce. Daha sonra her yetkili torpidoya bir adet koysun bence. Baktık yetersiz geliyoruz.
Aynen.
Torpidodan dağıtırız.
Şefim, dedektifler baskına katılsın mı?
Çağır bana müdürüm.
Anlaşılmadı.
Dedektifler baskına katılsın mı?
Olumlu.
Anlaşıldı.
Arkadaşlar çok kişi oldukları için hani hepimiz şey yapalım bence.
Nereye baskın atıyoruz?
Grove Street.
Müdürüm benim kıyafetleri mi değiştireyim mi?
Ee, senin kıyafet güzel. Ama yine tabii alt rütbelere bir sor onlar ayarlıyor ya.
Ben sadece kas taksam olur herhalde ya.
Kask önemli.
Herkes yanına S M G mermisi alsın. Ya da arkadaşlar taramalıya gerek yok mu ya? Sanki. Rütbeler dışında kıdemli çavuş altı almasa aslında iyi olabilir.
Hmm. Kaska gelelim. Kask nerede ya? Göremiyorum. Heh, tamam gördüm. Orada iki, iki yerden yayındayız arkadaşlar. Yani iki yerden demek istediğim şu: Twitch ve Facebook üzerinden. Yayın <coughs> Tipe bak ya. Eyvallah, yayın droplu. Abi yapacak bir şey yok. İki yerde yayın açıyorum. Bugün test etmek için yaptım onu. Yayın çok dropluysa yapacak bir şey yok. Gözlüğü de kaldıralım. Twitch'ten izleyin. Twitch'te <laughs> drop yoktur muhtemelen. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aleykümselam. Abdurrahman. Olcayım, ne haber? Bu ne ya? Bu böyle şey polis mi olur ya, değil mi?
Müdürüm araçtan silah alabiliyorsunuz biliyorsunuz değil mi?
Ee, yok bilmiyorum.
P silah al silah slash P silah al.
Hmm. Koyduğumuz silah mı alıyoruz? Yoksa direkt alabiliyor muyuz?
Yok M K iki. M K iki.
Sadece o mu? O, o default olarak mı oluyor onda?
Hı hı. Hı hı.
Anlamadım. Biz koymadan olmuyor mu?
Default olarak.
Ha. Ne yapıyorduk?
Aracın yanına gidiyoruz.
Hı hı.
Slash P silah al.
Tamam.
Ben şimdi yapayım onu.
Şöyle F B I gibi giyineyim mi? Bir de maske giyineyim. Maske takayım. Maske, maske, maske.
P silahmış müdürüm.
Anlaşıldı. Tamam. Şimdi gözlüğü de değiştireyim. Herkesin çantası olsun arkadaşlar. Ee, maskeyi de yaptık. Ne yapacaktık biz ya? Ha, zırh alacaktık.
Oha, M iki yüz kırk dokuz gibi o ya. Şefim Kaan.
Alet nalet oldu Berkay.
Ben de para çekeyim de geleyim bari. Ya kar gözleri çok artıyor ya. Of.
Zincir de takayım. Zincir önemli.
Müdürüm ben bir mermi alıp geleyim isterseniz.
Sıkıntı yok, gidebilirsin sen. Rahat ol. Hı. Yayın dropla. Hocam çok drop giriyor, haberin olsun. Yayın çok takılır. Aşırı drop var. Bitrate düşürmeyi dener misin? Valla yayını açıp kapatmam gerekiyor onun için ya. İki yerde yayında olduğumuz için ondan yapıyor olabilir. Bir tık. Ee, tekrar bir deneyeyim. Yayını bir ta şey yapayım, kapatayım. Çok droplu, bitrate'i düşürelim biraz madem. Yapacak bir şey yok. Şu an Facebook iyidir ama. Çıkıştan bitrate'i dört bin yapalım. At yapalım. Yayına başla yapalım. Başlatalım.
Bir tık şu an iyidir diye tahmin ediyorum. Ve yayın droplu. Zincir de tamam. Zinciri siyah yapalım ben size. Hı. Kaskı giydik. Gözlük. Gözlüğü de şöyle. Hı. Bir tık böyle daha iyi olur gibime geliyor. Ha? Ne dediniz? Tam operasyoncu olmadık mı? Kaydedelim. Evet. Evet. Operasyon. Şimdi silahlarımızı ayarlayalım. Silahlarımız okey, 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 okey. Şunu da alalım. Ee, ikiye basalım. yüz altmış altı mermi varmış. Tamam, okey. Şu an nasıl bilmiyorum. Umarım yayın güzeldir. Bitrate'i bir, bir tık düşürdüm. Da bence de bende bir drop oluyor. Şu bir de virüs programını falan bir kapatalım. Orijini kapat.
Abi.
Şunu kapat. Ondan sonra
Abi bu, bu, bu kıyafet ne?
şöyle geçelim. Aa dur dur. Oraya şey yapmayalım. Direkt garajdan çıkaralım. Garajdan çıkalım. Ağır zırh falan alalım. Şu an drop var mı?
E, tabancaya S M G dürbün vesaire takabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Üstünüze para çekin.
Şarjör takarsanız altmış mermi oluyor arkadaşlar.
Evet.
Çok takılıyordu sanki.
Bir tek benim mi gözlerim şu an çok kötü?
Sağ zaten.
Benim de aynı.
Anlık bir şey oluyor değil mi? Böyle anlık böyle.
S M C işte ondan.
Evet, o anlık değil. Bende yerler gözükmüyor.
SWAT'lar toplanabilir mi?
Çok kötü bir şey bu. Bunu hemen şey yapmamız lazım.
Şu an herkes SWAT gibi düşünün beyler.
Böyle içeri girebilsek iyiydi. Ha.
Ben bir göz kapatıp geleceğim.
Kaç ne silah alıcı, e, S M C alınacak peki?
Yani yapacak bir şey yok.
Bir arkadaşlar <laughs> çok dipiş dipiş
Şefim bir üç bin dolar atabilir misiniz?
Şef,
oldunuz. Bir dakika.
şefim bence siz bir ayarlayın çünkü her önüne gelen şimdi S M C alacak.
İban. İban alayım. Tamam, hepsini ayarlayacağız.
doksan dört.
doksan dört. Arkadaşlar T M altının S M C alması yasak.
Şefim kıdemli çavuş da alabilsin mi?
Arkadaşlar sadece te, yani teğmenler ve eee, dedektifler dışında yasak ne yazık ki.
Evet.
Şimdi <clears throat> elime al diyor ha. Aldım elime. Ee, şarjör yeterli paran yok diyor.
Bakın şimdi bakın aslan parçaları silahıma bak.
Bankadan mı çektim? Benim üzerimde o kadar para yok ya.
Baba dürbün taktım. Şarjörü de taktım. altmış mermi oldu şimdi.
Parayla çektin değil mi? Para ver bana biraz.
Evet. Vallahi üstünde kaç var bakayım.
Ver para ver.
dokuz yüz dolar var.
Ver bakalım deneyelim.
dört bin beş yüz abi şey. Sadece bu ne bileyim. Şarjör. Pahalı biraz. Benim üstüme gereksiz şeyler var, onları bir koyayım.
Başka ne alacağız? İkiye basalım. Gidelim bakalım. Şu an nasıl drop var mı bilmiyorum yalnız ama hala takılıyormuş gibi geliyor bana sanki. İki yerde yayın açtığım için öyle. Arkadaşlar hadi Twitch'e gelin ya, Facebook'takiler.
Aa,
Twitch'e gelin, e, Twitch'te izleyelim. Hadi bakalım bekliyorum. Aleykümselam Ferhat Güngör. Arkadaşlar Twitch'e gelin. Twitch şöyle yazayım.
altmış verdi.
w w w nokta twitch nokta t v slash Twitch'e gelin hadi. Kapatıyorum çünkü burayı şimdi. Çatışmaya da gireceğiz. Kasacak. Baskın var hadi. Hadi bekliyorum.
Şefim neredesiniz?